Maide suresinin 54. ayeti. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ezilletin alel mu'minine a'izzetin alel kafirine yücahidune fi sebilillahi ve la yehafune levmete laimin zâlike fadlullahi yu'tihi men yeşâ vallahu vasi'un alim. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilin ki fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah öyle bir kavim yaratır, sizin yerinize öyle bir kavim getirir ki onlar Allah'ı severler, Allah da onları sever. Ezilletin alel mu'minine, müminlere tevazuyla davranırlar, alçak gönüllülükle davranırlar. E'izzetin alel kafirin, kafirlere karşı da izzetli bir duruşları vardır. Yücahidune fi sebilillah, Allah yolunda cihad ederler. Ve la yehafune levmete laimin, herhangi bir kınayıcının kınamasından, eleştirenin eleştirmesinden korkmazlar, çekinmezler. Zâlike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. İşte bu Allah'ın fazlı keremidir, ihsanıdır ki dilediğine verir. O keremi, lütfu geniş olandır ve her şeyi hakkıyla bilendir. Ayet-i kerimenin nüzul sebebiyle ilgili olarak farklı şeyler söylenmiş. Yemen coğrafyasında İslam'ı kabul edecek olan kimseler hakkında indiğine dair rivayetler var. Hatta enteresan, Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki bu ayet Hazreti Ebubekir döneminde onun yalancı peygamberlerle ve irtidat edenlerle mücadelesi hakkında inmiştir. Bunu okuduğumuz zaman nüzul sebebi konusunda bazen tefsirlerde veya sebebi nüzul kaynaklarında bir ayetin nüzulüyle ilgili farklı rivayetler okuyabiliyoruz. Bunların birbiriyle bağlantısı yok. Bir de Hasan-ı Basri Hazretleri'nin söylediği gibi vahiy kapısı kapandıktan sonra bu ayet şunlar hakkında indi diye rastladığımız şeyler var. Burada maksat şu olay meydana geldi de bu ayet onun üzerine indi değil. Bu ayetin masadakında, anlam haritası içinde bu olay da var demektir. Yani nezele fi keza dendiği zaman biz bundan illa nüzul sebebi odur, o olay meydana geldi de bu ayet indiği anlamayacağız. Bu ayet-i kerimenin şumulu içerisinde, muhtevası içerisinde bu da vardır. Bunu anlayacağız. Böyle olunca tabi vahiy kapısı kapandıktan sonra gösterilen nüzul sebepleri de anlaşılmış oluyor. Doğrusu ben bu ayeti kerimeyi okuduğumda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra, sahabe-i kiramdan sonra ki tarih ve zaman dilimleri de geliyor aklıma. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin o sözüyle bağlantılı olarak ecdadımızın bu dine yaptığı hizmet, Burada anlatılan hususların tam da ecdadımız üzerine oturuyor olması beni hep düşündürmüştür. Onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Müminlere karşı tevazu ile davranırlar. Alçak gönüllü davranırlar. Kafirlere karşı izzetle muamele ederler. Allah yolunda cihad ederler. Kınayanın kınamasından korkmazlar. Baktığınızda adeta ecdadımız anlatılıyor burada. Elbette onlardan önce bu dine bu vasıflarla hizmet edenler de bunun içindedir. Ama bilhassa Abbasilerin sonundan itibaren çok uzun asırlar işte Gazneliler, Selçuklular, Osmanlılar diye baktığınızda ecdadın bu dine yaptığı hizmetler ve evsafı, vasıfları tam da bu ayet-i kerimede anlatıldığı gibi gözümüzün önünde canlanıyor. Vallahu alem. Kafirlerin üzerinde bir kuvvet ve onlara izzetle muamele ediyor. Zaten izzetli olmanın da üst tarafta olma şeklinde tabii bir tahakkuk alanı var. İzzetliyseniz yukarıdan bakarsınız, emredersiniz, dikte edersiniz. Kuvvet sizdedir, salabet sizdedir. Dolayısıyla izzetli olan aşağıdan yukarıya bakmaz. Bugün bizim baktığımız gibi küresel bir sistem kurmuş dünyanın eşkıyaları müminlerin tepesine çökmüşler ve oradan bize buyuruyorlar, dayatıyorlar. Biz de zilletle aşağıdan yukarıya bakıyoruz. Ecdadımız böyle değildi. Osmanlı askerinin kıyafetini gönderiyordu bazen Almanya ile Fransa arasında bir ihtilaf olduğunda, Osmanlı'dan yardım istendiğinde padişah birkaç takım yeniçeri kıyafeti gönderiyordu. Alın bunları askerlerinize giydirin diye. Cenab-ı Hak eski izzetimizi bize iade etsin. Tam da bugünler o günlerdir. Hepimiz maalesef ruhumuzda, bütün hücrelerimizde hissediyoruz bunu. Kardeşlerimiz orada doğranıyor. Biz dua etmekten, ahvah etmekten başka bir şey yapamıyoruz. Allah Teala ümmete eski izzetini iade etsin. Bizi de buna layık eylesin ki dünyaya yeniden adalet gelsin. Yücahidune fî sebilillah. Demek ki bu gelecek olan kavim Allah yolunda cihad etmek onun bir vasfı olacak.